Merhabalar arkadaşlar. 5 yıldızlı bir soruyla karşı karşıyayız. Tabii sorunun 5 yıldızlı olması çok zor bir soru olduğu anlamına gelmiyor. Ama çözüm birazcık meşakkatli olabilir. N doğal sayı dediği için 0, 1, 2 devam ettik sonsuza kadar. K bir rakam dediği için 0, 1, 2 devam ettik 9'a kadar olan sayılardır. Toplamı düzenledik. N, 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 N. Bunları bir araya alalım. Artı. Geriye kalanlar 1 artı 2 artı 3 artı nokta nokta K'ya kadar bu toplam 72'ymiş. Buradaki n'lerin toplamı kaç tane n var bakalım. 1, 2, K'ya kadar K tane, bir de en baştaki var. O zaman K artı 1 tane n'imiz var. Bu toplam n çarpı k artı 1 oldu. Artı 1'den k'ya kadar olan sayıların toplamı da Gauss toplamından k çarpı k artı 1 bölü 2'ye eşitti. O da 72. Hepsini 2 ile genişletirsek 2n çarpı k artı 1 artı k çarpı k artı 1 eşittir 144 yaptı. Gördüğünüz gibi k artı 1'ler ortak. K artı 1 parantezini alırsak 2n artı k eşittir 144. Şimdi birazcık buranın üstünde duralım. K artı 1 çarpı 2n artı k 144 demiş. Tabi burada k rakam olduğu için k yerine değer vererek gidebiliriz. Çok fazla uzaklaşamıyoruz zaten. K eşittir 0 için 2n eşittir 144 ise n eşittir 72 bir doğal sayıdır verebiliyoruz. K eşittir 1 için 2 çarpı 2n artı 1 eşittir 144 ise 2n artı 1 72 yapar ki bu mümkün değildir. 1 veremiyoruz. K eşittir 2 için 3 çarpı 2n artı 2 eşittir 144. O zaman buradan 2n artı 2 eşittir 48 yapar ki buradan n doğal sayısı gelir. K eşittir 3 için 4 çarpı 2n artı 3 eşittir 144. 144'ü 4'e bölerseniz 2n artı 3 eşittir 36 yapar. Buradan gelmez. K eşittir 4 için 5 çarpı 2n artı 4 eşittir 144 diyeceğim ama 144 içinde 5 çarpanı yoktur. K eşittir 5 için 6 çarpı 2n artı 5 eşittir 144. 6'ya bölerseniz 2n artı 5 eşittir 24 çıkar. 2n artı 5 24'e eşitlediğimizde bir doğal sayı gelmez. K eşittir 6 için 7 çarpı 2n artı 6 eşittir 144 diyeceğim ama 144'ün içinde 7 çarpanı yoktur. Dolayısıyla n doğal sayısı bulamayız. K eşittir 7 için 8 çarpı 2n artı 7 eşittir 144 ise 2n artı 7 eşittir 18 gelir ki 2n artı 7 tek sayıdır. 18 çift olduğu için veremiyoruz. K eşittir 8 için 9 çarpı 2n artı 8 eşittir 144. 9'a bölerseniz 2n artı 8 eşittir 16 çıkar. 2n eşittir 8 ise n eşittir 4 gelir ki bir doğal sayıdır. K eşittir 9 için 10 çarpı 2n artı 9 eşittir 144 diyeceğim ama 144'ün içinde 10 çarpanı yoktur. Demek ki K rakamı 0, 2 ve 8 olduğunda bu eşitlik sağlanıyormuş. O zaman 0 artı 2 artı 8'den cevabımız 10 olur. Yani C şıkkı. Evet, bir sonraki soruda görüşmek üzere.